Kendi başıma kaç saattir yürüyorum. Bembeyaz, sadece ben yürüyorum burada. Gençler selamünaleyküm konnichiwa. Tam bir saniye önce bir önceki videoyu bitirdim ve yenisine şu an başlıyorum. Tam olarak son 12 saatimi şu arkamda gördüğünüz uzun Kuzey Ekspresi, Noel Ekspresi olarak geçen trende geçirdim. Ve şu an bulunduğum Kuzey Kutbu'na geldim. Bulunduğum şehrin ismi Rovaniemi diye geçiyor. Ve bulunduğumuz dünyada gelebileceğiniz en tepe nokta yerlerden bir tanesi. Ve benim ne eldivenim var ne botum var. Saçma sapan donuyorum şu an 0 derecede. <laughs> Eğer ola ki buraya nasıl geliniyor falan filan ne olduğunu merak ediyorsanız bir önceki videoyu izleyebilirsiniz. Allah'ım soğuk, Allah açılmıyor bu. Ya bu açılmıyor kardeşim. Abi buz gibi, buz gibi, buz gibi ya. Elit bir mülteci kampı gibi baksana. Bu arada görebilirsiniz. Bulunduğumuz şehir bu gördüğünüz Noel Baba'nın resmi olarak evi olan geçen şehir abi. Ve bulunduğumuz bölge ise dünyada kuzey ışıklarını görebileceğiniz yerlerden biri olan Lapland. Şöyle abi fermuarımızı bir güzel çekiyoruz. Şapkamızı da takıyoruz. Şapkamızın üstüne de şunu takıyoruz. Kardan, rüzgardan korunuyoruz. İçimize bu arada yelek de giydik kat kat. Altındaysa eşofmanla içlik var. Elim <laughs> sadece aşırı derecede üşüyor. Keşke yani eldiven alsaydım ama aslında buraya kadar gelmişken araba falan kiralamak lazım bence ama yapacak bir şey yok. Biz klasik Hamza style alıyoruz valizimizi ve şu karda kışta da olsa yılmadan yılmadan yaklaşık 1,5 saatlik yürüme mesafesi var. Varsa otobüse binmek istiyorum, toplu ulaşım, ama kaldığım hostel ucuz olsun diye ucuzdan kastım da gece 800 lira. Burada bulabileceğiniz en ucuz konaklamaydı. Oraya doğru gitmeden en azından abi her yer bembeyaz ya. <laughs> Kutuplardayım ulan. Önce diyorum ki bir şehir merkezine gidelim. Güzel bir kahvaltı yapalım. Bu böyle somon çorbası falan var. Onun içerisinde var acayip. Yanlışım yoksa bir 15-20 dakikalık falan yürümemiz gerekiyor. Bu gece eğer şanslıysak 25 yıllık hayalim olan, gerçekten belki de yani zaten izleyiciler biliyordur ama yıllardır hayalim olan Kuzey Kutup ışıklarını şanslıysak bulutlu gibi duruyor ama şanslıysak göreceğiz. Ama dediğim gibi önce şehir merkezine gideceğiz. Let's go. Bu arada bakın şu anda bizim bulunduğumuz yer burası. Bu gördüğünüz şey Rovaniemi. Şuralarda bir yerde havalimanı var. Bizim de hostelimiz <laughs> burada, yani bayağı aslında <laughs> uzaktayız. Şu gördüğünüz alansa şey, al bir ellerim var, görebiliyor musunuz? Kıpkızarık oldu ya. Aa, eğer benim gibi akıl edemezseniz haberiniz olsun, kutuplara gelirken eldiven alın lütfen. Kutuplar bayağı soğuk yani, düşündüğümden soğuk çıktı. <laughs> Ama abi var ya her taraf bembeyaz bembeyaz. Bu da tabii kar olduğunu gösteriyor. Bu da tabii soğuk olduğunu gösteriyor. Ama Hamza ne yapıyor?
Hamza ne eldiven alıyor. Allah'ım şurada pizza falan, pizza mı yesek ya? O değil de kutuplarda da şöyle görebilirsiniz. Pizzacı var şurada bir yerde. Şurada da market var. Bayağı kocaman büyük bir süpermarket. Yani bir ton şey zula yapıp gelmenize gerek yok. Burada da gayet alışveriş <laughs> ihtiyacınızı giderebilirsiniz. Ek olarak abi of ya elim olacak o kadar üşüyor ki. Kamerayı tutamıyorum yani durmadan bir elle. Ama gençler az önce de bahsettim ama burada bir havalimanı var. O yüzden normalde İstanbul'dan direkt Rovaniemi'de uçuşlar mevcut bildiğim kadarıyla. Yalnız benimki de mallık yani. Kutuplarda üşümeyeceğim de nerede üşüyeceğim? Allah aşkına Hamza ya. <laughs> Allah aşkına Hamza niye ya? Niye böyle yapıyorsun ya? Bu arada ek bir bilgi, kutuplarda böyle kocaman bir shopping center bile var. AVM, McDonald's var. Şurada görebilirsiniz Burger King var. Ben varım. Yürüyüşe çıkan tatlı tatlı ninoşlar var. Abi Çin lokantası bile var. Dürüst olacağım, kebabını zaten yani dakika bir gol bir iner inmez kebapçıyı buldum. Şurada Tay yemekçisi var. Çin lokantası var. Şurada Japon lokantası var. Yani mübarek her ülkenin lokantası var. Kendi ülkelerinin lokantasını bulamadım ya. Ulan elin Hint lokantasını bile bulduk yani. Şurada butter chicken yazıyor. Abi anlam bu insanlar kendi yemeklerini yemiyor mu acaba ya? Ne güzel bunların somon çorbası var, mükemmel mükemmel. Değil mi? Yani mekan arayacağım diye götüm dondu yani. Ya mekan arayacağım diye eyvallah da yani <laughs> soğuk da anladım. Şu görebileceğiniz kayak gibi şeylere eşyalarını koyuyorlar, öyle taşıyorlar buzda. Az önce bir aile valizini de böyle elinde sürmüyor yani. Onun üstüne koyup kaydırıyorlar yani buzun üstünde. Çok <laughs> mantıklı yani ve aşırı tatlı gözüküyor. Ama tabii bu durum şu anda benim aç olduğumu değiştirmiyor. Bir de yollarda böyle hep kaza aletlerini görebilirsiniz abi. Dakika başı sağdan soldan öyle araçlar geçiyor. Ama tabii ki de bu da benim aç olduğumu <laughs> değiştirmiyor. Ve gençler döndük dolaştık geldik yine Burger King'imize, hayırlı uğurlu olsun. Bilin diye söylüyorum, bu kutup ülkelerinde özellikle en azından Finlandiya için geçerli olan bir şey, böyle fast food zincirlerinde vejetaryen opsiyonları var ve çok da güzel yani. O yüzden vegansanız, vejeteryansanız ya da böyle et yemek istemiyorum falan diyorsanız da kesinlikle burada gönül rahatlığıyla Burger'e ya da McDonald's'a gidebilirsiniz. Şöyle karabiberimizi atalım abi birazcık. Az da tuzumuzu serpelim şöyle patateslerimize. Ve bir tane böyle büyük içecek, patates ve burger yaklaşık olarak 11-12 euroya falan geliyor. İçecek olarak da bu arada normalde Türkiye'de olmayan limonlu Fanta aldım. Ve tadı acayip güzel. Yani gelirseniz kesinlikle deneyin. Esas güzel olan sulandırmamışlar abi. Yani gerçekten Türkiye'deki gibi tatsız tatsız Fanta'nı kolanı içmiyorsun.
O değil de yeni fark ettim de ben şu an tam kasanın önünde olduğum için yani şurada boş yerler varken niye buraya oturduysam herkes benim etrafım. Millet yemeğini beklerken ben burada bas bas bağırıyorum. Neyse dur, millet bana acayip sinirli sinirli bakıyor. Şu mekan değiştireceğim. Ve geldik sessiz sakin köşemize. Şimdi hazır yemeğimizi yerken de size şöyle Google'da birkaç tane bulduğum Rovaniemi hakkında bilgileri anlatmak istiyorum. Öncelikle bulunduğumuz ülke Finlandiya ve Finlandiya'nın bir kısmı Lapland denen kısmı Kuzey Kutup çizgisinin üstünde kalıyor. Yani 66-30 derecesinin üstünde kalıyor. Bu arada böyle sık sık bunu tekrar ediyorum ama benim üniversite sınavında coğrafya netim 2 netti. O yüzden öyle hani çok da coğrafya bilgim iyiymiş gibi gözükmesin. Kuzey ışıklarının göründüğü bölge bu Kuzey Kutup bölgesi. Işıkların detayına daha sonra gireceğim ama bulunduğum şehir Rovaniemi de bu Lapland bölgesinin başkenti gibi bir şey. Aynı zamanda da Noel Baba'nın resmi olarak yaşadığı yer olarak gözüküyor. Kendisi vakti zamanında sık sık buraya uğrarmış Noel Babamız. O yüzden de burası artık onun köyü olarak adlandırılmış. Buradan bir yaklaşık 40 dakika yürüme mesafesinde. Ve bu alanda abi genel Finlandiya'da da olduğu gibi yani Burger King yiyoruz eyvallah. Ama normalde geyikler burada yani ana şey olduğu için geyik eti ve somon balığı özellikle buranın böyle has yemeklerinden birkaç tanesi. Bir de acayip gereksiz bir bilgi ama Arctic Tree House Hotel diye bir yer var. Eğer Kardashianlar benim idolüm, onların kaldığı yerde kalmak istiyorum derseniz gecesi 9-10 bin lira ama <laughs> inip orada kalabilirsiniz. Bu arada son zamanlarda Wednesday diye bir diziye başladım abi. Şu anda 5. bölümdeyim. Acayip güzel gidiyor. Eğer ola ki izlemediyseniz tavsiye ederim. Gelelim şöyle burgerimize.
The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be.
Yalnız gençler şurada kamyon görebilirsiniz. Kamyonun üstünde el <laughs> sallayan birçok insan, ne alakaysa. <laughs> Ve bir değil, iki değil, üç tane pardon dört tane kamyon.
Stop running, there is no way trying.
Baksana ne oluyor abi.
You better loosen your belt. Drinking hot wine by the fire. Don't care of anything else. It's Christmas and some kind of love, my friend.
Allah. Ve gençler çok şükür bin şükür şu arkamdaki otobüs ile yaklaşık 4 euro tek yön geldik Noel Baba'nın köyüne. Bizim hostelimiz normalde buraya bir 20 dakika yürüme mesafesinde ama kutupta yani hava erken karardığı için ve şu an zaten 2-3'e geliyor. Yaklaşık bir saate falan hava kararmış olacak. Gelmişken bence burayı bir gezelim. Zaten daha sonrasında yürüyeceksek hostelimize doğru yürürüz. Yani her sene her sene insanların o bağırdığı Jingle Bells Jingle Bells olayı tam olarak buradan geliyor. Ay mersi şekerim, ben bir içeri gireyim. Allah.
Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over the fields we go, laughing all the way.
Ve gençler Noel Babamızın köyüne geldik. Dürüst olayım, gördüğüm kadarıyla böyle atraksiyon tarzı çok bir şey yok. Ama şu koca boynuzlu geyikimsi yaratıklar var ya, reindeer deniyor. Türkçesini bilmiyorum ama işte 18 lira, 29 liraya yaklaşık 1000 metre, 400 metre falan bunlarla yürüyebiliyormuşsun. Zaten şurada görebilirsiniz abi, tatlı mı tatlı hayvanlar beklediğimden çok çok daha küçükler ama ben daha böyle devasa bir şey bekliyordum ben bu hayvanları. Sadece bir tık acıklı mı diyeyim, ironik mi diyeyim, hayatın gerçekleri mi diyeyim, ne diyeyim ama burada da millet ateşini yakmış ısınmak için ama etrafta görebilirsiniz odunların üstüne böyle geyik, yani <laughs> geyiklerin şeyini koymuşlar. Ne içiyorsunuz?
Gel.
Cheers.
Afiyet olsun.
<laughs> Herkes mi Türk?
Herkes Türk burada.
Ha.
O Sivaslı.
Süper. Oğlum herkes Türk çıktı ya lan. Oha. <laughs> Bir de burada çadır gibi bir şey var. Yine geyiğin boynuzunu herhalde şuraya koymuşlar. İçeri girdiğiniz zaman da şöyle ufak ellemek de istiyorum aslında. Gerçek geyik mi bilmiyorum ama burada da sanırım geyiğin kuyruk kısmı var. Anlamadım da. <laughs> Neyse içeri girdiğimiz zaman da şöyle görebilirsiniz. Şurada ateş yakıyorlar büyük ihtimalle. Etrafta da insanlar oturuyor. Baksana abi, karların içine sürükleyeceğim diye var ya. <laughs> Şurası da araba yolu diye geçemiyorum o tarafa. Şöyle <laughs> sürüklemem gerekiyor. Lan bir Allah'ın kuru da desin ki bu çocuk zorlanıyor. Bir otostop, bir otostop, bir otostop çektiler şu. Abi bırak otostop çekmeyi, her tarafı kirlettiler ya. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Az yavaş, az yavaş ya. Ya araba yolundan yürüme yoluna geçeyim derken de her tarafım <laughs> kar oldu. Görebiliyorsunuzdur herhalde ama ayak izlerim şurada mevcut, 49 numara. Alırım başımı, başım bir deline. Mesnevi'den ders aldım, döndüm Mevlana gibi. Sağ elimi kaldırdım. Kendi başıma kaç saattir yürüyorum. Bembeyaz, sadece ben yürüyorum burada. Ah, vallahi yoruldum ya. Abi yeminle internette 15 dakika gösteriyordu. Hala ben niye yürüyorum? Başka bir tane canlı yok baksana. Yanlış anlamayın gençler, alınmayın lütfen. Hayatım böyle 10 numara. Keyfim meyfim bilmem 10 numara. Yok saymam ben 10 numara. Ben delirdim herhalde. Abi hala yürümem gerekiyor diye. Hala şu kadar yürümüşüm. Allah'ım ya. <laughs> Ama en azından görebilirsiniz birazcık bulutlar yok oluyor gibi. Ah, ben burnum akmaya başladı. Yalnız gün batımında hala yürüyor olmamın ironikliği bir yana, gün batımı çok güzel. Bana 5 yıl önce deselerdi ki ileride kutuplarda gözlerinin yeşilini özledim dinleyerek <laughs> gün batımını izleyeceğine asla inanmazdım. Hayatta isteyince her şeyi başarabilirsiniz. İşte bunun ispatı bu. Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından beter halim. Bu arada kutup taraflarında böyle evleri de size göstermek istiyorum. Acayip tatlı tatlı kulübe evler var. Her tarafı karla kaplanmış. Ama çok çok tatlı evler yani.
Yedik ve geldik abi hostelimize. Şimdi gençler direkt burayı tanıtmak istiyorum sizlere. Aşırı sessiz bir hostel. Zaten genelde buralara gelen hostelde kalmadığı için yanlışım yoksa yaklaşık 5-6 kişi falan var hostelin içerisinde. Şu anda bu bulunduğum yer ise resepsiyonun olduğu bölüm. Normalde saunası var ama yaklaşık 40 euroymuş. En azından 4 kişilik yani 40 euroluk bir harcama olması gerekiyormuş. O yüzden mesela bir kişi girerse 40 euro ödemesi gerekiyor. 2 kişi girerse 20 euro. Öyle öyle hani kaç kişi giriyorsa 40 euroyu bölüyorlar. Eğer 4 kişiden fazlaysa da herkes 10'ar euro ödüyor. İlginç bir şekilde aşırı derecede tuvalet var ve tuvaletler böyle tertemiz abi. Yani mesela burası tuvalet. Şurada görebilirsiniz tuvalet 2, tuvalet 3, 4, şurada 5, şurada 6, şurada 7, yine şu tarafta 8. Yani hostelde tam tamına 8 tane tuvalet var ve duş kabinleri bunlardan ayrı. Ek olarak da böyle duvarlarda Mumin görebilirsiniz abi. Ben ilk Finlandiya'ya geldiğimde Japonya'da biz bunlarla büyüdük demiştim ama Mumin Finlandiya'nın böyle bir karakteriymiş. Bilmeyenler için bizim küçükken böyle izlediğimiz bir çizgi filmdi. Son olarak da burası bizim odamız abi. Şurası benim kaldığım yer. Allah! Şöyle görebilirsiniz gayet tertemiz. Şurada iki tane priz de var. O yüzden yani elektrik ihtiyacını da gideren güzel mi güzel böyle tahtadan ahşaptan yapılmış bir odamız da mevcut. Son olarak da burada mutfağımız var. Yine görebilirsiniz yani her türlü ocaktır, mikrodalgadır her şey burada var olduğu için. Ve yine böyle görebilirsiniz tabak çanak da mevcut. Pardon ya, burada bir tane daha tuvalet varmış. 9 tuvalet var. Oha ya. Ama diyeceğim o ki burada kendi yemeğinizi yapabiliyorsunuz ki yapmanız da gerekiyor. Çünkü buradan yani zar zor zaten <laughs> buraya geldik. Merkeze tekrar dönecek olsak en az 1,5 saatlik yol. Yine otobüse ooo. Yalnız gökyüzü bilmiyorum kameradan ne kadar belli oluyor ama pes pembe. Yemin ediyordum ne diyordum unuttum yani. Baksana abi arkamda pes pembe. Bir de kamera biraz beyazlatıyor. Yani gerçekte rengi çok çok daha pembe ve turuncu. Bu arada şurada yani bizim iBet City dediğimiz hostelin adı. Neyse ne diyordum? Merkeze gitmek zor. O yüzden de burada yaklaşık yani 6 dakika uzaklıkta bir market varmış. Marketten yemeklerimizi alıp bugün evde burada hostelde mutfakta yemeğimizi yapacağız.
Dedik ve böylelikle bir gezginin belki de yiyebileceği en ucuz yemeklerden biri olan noodle'ımızı yaptık abi. Şimdi akşam birazcık daha kararmasını bekliyorum. Allah'ım mükemmel. Gençler, yemeğimizi de yediğimize göre artık yavaş yavaş yani birazcık bulutlu demek isterdim ama bayağı bir bulutlu hava. O yüzden yani bulutların yok olduğu bir aradan bir yerden belki ufak bir ihtimal olsa ışıkları görmek için şu anda yani arkada ekibi de topladık. Normalde şuradan iki kişi gidecekti. Ben dedim size katılabilir miyim? Ondan sonra diğerlerine dedim hadi siz de gelin ulan diye böyle 6-7 kişi falan yukarı doğru bir tepe gibi bir yer varmış. O tepeye çıkacağız. Bakalım yani nasıl bir şey olacak hiçbir fikrim yok. Arkada Alman var, Çinli var. Ondan sonra farklı farklı ülkelerden insanlar, hostelden tanıştığımız insanlarla şimdi bir tepeye gidip ışık avlayacağız. Kuzey ışıklarını. Umarım görürüz. Hiçbir fikrim yok gerçekten nasıl bir şey bekliyor. Eğer ufacık da olsa yani görebilirsem o kadar mutlu olacağım ki.
Also you speak very well Japanese, Turkish.
My Japanese better than Turkish. <laughs>
Okay.
I would wait a lifetime if you were at sea. I just wanna say that I feel that our love is real. Maybe we should hurry up and seal the deal. Oh, oh, I just wanna love you right. Oh, oh, love you till the end of time. I just wanna hold you for forever. Every day you're making me better. 'Cause a love like this is rare, and I wanna take you there. I would give it all away to do it all again. Make our love a story that would never end. Never thought I'd feel so alive, looking in your eyes. I just wanna love you till the day I die.
Şimdilik en azından şöyle bekliyoruz. Büyük ihtimalle 20 dakika yarım saat daha bekleriz gibi duruyor. Ama durum bu yani. Böyle kendimizi sardık, sarmaladık. Buzun altında üstündeyiz tam olarak. Kaymamaya çalışıyoruz. Bir yandan da bir ümit belki. Belki bir ümit yani karşımıza bir tane de olsa şöyle ufak bir kuzey ışığını görürüz diye. Bakalım ya, umarım, umarım. Ve gençler <laughs> maalesef zaten bulutları görebilirsiniz.
Love like this Is rare, and I wanna take you there. If I'm gonna love somebody, I just wanna love you. If I'm gonna love somebody, I just wanna love you. If I'm gonna love somebody, I just wanna love you. If I'm gonna love somebody, I just wanna love you. Oh, oh, I just wanna love you right. Oh, oh, love you till the end of time. I just wanna hold you for forever. Every day you're making me better. 'Cause a love like this is rare, and I wanna take you there.